Arçelik Google T V'lerde kanal kurulumu.
C H P'de Sarıgül'e karşı davası beklenen davası kararından önce yükseldi.
Kumandamızdan menü, yani şuradaki
Mustafa Kemal Kılıçdaroğlu'nun tartışmalı soruşturmasına yönelik eleştirilerine
Kızımın torunlarının birkaç parça eşyası alıp
home işaretine bastığınız takdirde sizi burada ana sayfa yönlendirecek.
C H P milletvekilleri sessiz kaldı. İzmir Milletvekilleri Mahmut Orak, Sevda Erdan Kılıç ve Murat Nalbantoğlu sosyal medya hesaplarından yaptıkları paylaşımlarla tepki gösterdi.
Daha sonra otomatikmen buradan şöyle ayarlara gelip kontrol paneli diyorsunuz.
Ankara Milletvekili Emin Demir, İstanbul Milletvekili Gamze Akkuş Kongresi'nin Bursa'nın milletvekili Orhan Sarıoğlu, Mersin Milletvekili Hasan Şaş'a eleştirilerdi.
Burada otomatikmen sağ tarafta tüm ayarlara tıkladığınız takdirde cihaz genel gelişmiş menüye geçecektir. Kanallar dediğiniz takdirde OK yapıyorsunuz.
Eski Genel Başkan'a destek verdi.
Buradan sağ tuş yapıp uyduyu seçiyorsunuz. Daha sonra tekrar operatör modu seçeceksiniz.
Mesajlarda Sarıoğlu'na yönelik saldırıların ideolojilere olduğu vurgulandı.
Operatör modu demek T G S'de güncel kanal listesi demektir. Uydu ise standart tarama, kendi kendine tarama yapar.
C H P Genel Başkanı'na yönelik ifadelerin parti kültürü ve geleneklerine aykırı olduğu belirtildi.
Daha sonra otomatik kanal dediğiniz takdirde cihaz tamam diyecek.
Başına Organize bir saldırı yapıldığı ve bu durum karşısında sessiz kalınmasının doğru olmadığı vurgulandı.
Buradan Daizeng bir nokta sıfır çekeceksiniz. TürkSat T G S seçeceksiniz. Burada gene Daizeng A olmuyor. Bastığınız takdirde şurada sinyali gör-, göreceksiniz.
C H P medyası daha eklentileri oldu. C H P Eğlenceli oldu.
Eğer sinyal yoksa buradan L N B ayarlarını kesinlikle şuradan Daizeng bir nokta sıfırı A'ya getirmeniz lazım.
Gazetesi bugün Cumhurbaşkanı Altılı Anayasa yer verdi.
Daha sonra geri tuşuna basıp tekrar bir geri tuşuna basıp sonraki diyeceksiniz.
Gazetesinde Sarıgül'ün C H P'nin Cumhuriyet Mahkemesi Sarıoğlu olmaması gerektiğini
Cihazın taradığı zaman otomatikman cihazınız kanalları taramış olacak.